Merhabalar, ben Dilek Gül, Medicabil Hastanesi'nde çalışmaktayım. Bugünkü seminerimiz bası yarası ve maliyet ile ilgili. Bundan bahsedeceğim size. Basıncın yol açtığı doku bütünlüğündeki bozulmayı tamam, tanımlamak için birçok kavramlar kullanılmıştır. Basınç ülserleri, yatak yaraları, basınç yaraları, dekübitler şeklinde. Uzun süreli basıncın etkisinde kalmaya bağlı olaraktan vücudun herhangi bir bölgesinde iskemi ya da nekroz sonucunda oluşan yaralar basınç yaraları olarak adlandırılır. Basınç yaraları bizim için neden önemlidir? Basınç ülserleri tüm dünya sağlık bakım kurumlarında önemli bir problem olarak belirtilmektedir. Çünkü basınç ülserleri hastanın yaşam kalitesini etkilemekte ve sağlık bakım maliyetini arttırmaktadır. Basınç ülserleri hastanın fiziksel sağlığını etkileyerek yaşamını tehdit etmektedir. Bağımsızlığını kaybetmesine, sosyal izolasyon gibi psikolojik problemler yaşamasına hastanın neden olmaktadır. Ayrıca hasta ağrı çekmekte, yara bakımı, debritman gibi birçok işlemler nedeniyle hastanede uzun süre yatmakta ve bu durumda hasta ve hastane için ekstra bir maliyet oluşturmaktadır. Ülkemizdeki durumu yansıtan kapsamlı bir araştırma sonucuna ulaşılmakla birlikte gerek gelişmiş ülkelerdeki rakamlar gerek ise her yıl trafik kazaları nedeniyle sakat kalan kişi sayısı dikkate alındığında bizim için önemli bir sorun olduğunu söyleyebiliriz. Basınç, basınç yarasını oluşturan, oluşturan birçok e, risk faktörü vardır. Bunların başında basınçtır. Basıncın yoğunluğu, süresi, dokunun toleransı gibi. Sağlıklı kişilerde basınç ülserleri oluşmamasının nedeni basıncın süresi ile ilişkilidir. Çünkü hareket etme ve duygusal algılama problemi olmayan sağlıklı kişiler basınç nedeniyle oluşan doku hipoksisinin yol açtığı rahatsızlığı hisseder, pozisyon değiştirerek basıncın başka noktalara kaydırılır. Sürtünme ve yırtılma, dokunun bir yüzeyi üzerinde hareket etmesi sonucu ortaya çıkan sürtünme tek başına sadece epidermis ve dermisin üst tabakasını zedelemeye yol açar. Ancak sürtünme yer çekiminin etkisiyle birleştiğinde bir makaslama etkisi yaratarak derinin dokulardan yırtılmasına neden olmaktadır. Doku perfüzyonunu bozmakta, doku hasarını gelişmektedir. Basınç noktalarına baktığımızda hastanın sırt üstü yattığında, yan yatış pozisyonunda, sırt yüzüstü yattığında ve oturur pozisyonda olduğunda da birçok basınç yerlerinin risk oluşturmaktadır. Risk faktörlerimizin bir tanesi de yaş. Yaşın ilerlemesiyle deri perfüzyonu ve derinin bütünlüğünde bozulmalar ortaya çıkar. Kolajen rejenerasyon ortaya çıkar. Serum, albümin düzeyi ve immün cevapta azalmalar meydana gelir. Yağ dokusunun azalmasına bağlı zayıflıklar ortaya çıkabilir. Epidermis ve dermisin arasındaki bağlantının zayıflamasına sebep olur. Hastanın metal durumunun bozulmasına, yaşlılarda basınç ülserinin gelişmesinde rol oynayan faktörlerdendir.
Diğer bir risk faktörümüz nem. Nem, epidermisin dış, dışsal güçlere karşı direncini etkilemektedir. Uzun süre neme maruz kalan epidermis tabakasında önce yumuşama, daha sonra ise dokunun bütünlüğünde bozulmalar meydana gelmektedir. İdrar ve dışkısını tutamayan ya da aşırı terleyen kişilerde basınç ülserleri gelişmesi riski yüksektir. Diğer bir risk faktörümüz beslenme. Beslenme yetersizliği basınç ülserinin gelişmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Doku iyileşmesinin gecikmesine neden olur. Hastanın protein ve kalori için basınç ülserleri gelişmesi arasında güçlü bir ilişki vardır. Diğer bir risk faktörümüz hastalıklardır. Hareket kısıtlılığı yol açan, dokularda kan ve oksijen taşınmasını etkileyen hastalıklar basınç ülserinin gelişmesinde rol oynamaktadır. Örneğin yatağa ya da tekerlekli sandalyeye bağlı felçli hastalarda, kalça kırığı gelişen hastalarda basınç ülserinin gelişme riski yüksektir. Stres de ayrıca basınç ülserinin e, gelişmesinde risk oluşturmaktadır. Diğer faktörlere baktığımızda sigara içme, kan glukoz düzeyinin yükselmesi, hastalığın ciddiyeti, kuru cilt, vücut ısısının yükselmesi, kan akışının artması, kan basıncının azalması basınç ülserlerinin gelişmesinde önemli bir rol oynayan faktörlerdir. Bası yarası risk ölçeklerine baktığımızda ülkemizde ya da dünyada birçok e, ölçek kullanıyor. Bizim Medicabil Hastanesi olaraktan Norton ölçeğini kullanıyoruz. E, bu bizim için en güvenilir ve en geçerli ölçeklerdendir. Norton ölçeğine göre dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Cilt bakımı, sürtünme ve ezilme, basıncın azaltılması, beslenme, ağrı kontrolü, riskin ve yaranın değerlendirilmesi, etkin bir tedavi planının oluşturulması, hasta yakınlarının eğitimi, multidisipliner bir yaklaşım benimsenmesi ve bunun için kayıt tutulması gerekiyor. Braden ölçeğinde elde edilen risk puanına göre hemşirelik girişimlerinde kişi risk sınırında ise sık pozisyon değiştirme, kişinin mümkün olduğunca hareketli olmasını sağlayacak düzenlemeler yapmak gerekir. Hastanın ayak topukları korunmalı, hastaya sık pozisyonlar verilmeli. Eğer hasta yatağa ya da tekerlekli sandalyeye bağlıysa ise basıncı azaltacak yatak ya da minderler kullanılmalı. Nem ve friksiyon veya yırtılmayı kontrol etmenin sağlanması, beslenmenin düzenlenmesi gerekmektedir. Diğer bir e, önlemek için pozisyon değiştirme. Hasta yatağa bağımlı ise iki saatte bir mutlaka pozisyon verilmeli. Eğer hasta tekerlekli sandalyede oturuyor ise, oturuyor ise saatte bir e, pozisyon değiştirilmesi gerekiyor. Hasta yan yatış pozisyonu verilirken dik değil otuz derece yan yatış pozisyonuna verilmektedir. Dik yan yatış pozisyonunda topuklar, e, trokanter bölgeler basınç ülseri gelişmesi için riski yüksektir.
Nemi kontrol etmek için basınç ülserinin yaygın olduğu vücut bölgeleri, topuklar, sakrum ve trokanterler günlük olaraktan kontrol edilmeli. Nemi kontrol altında tutmak için neme yol açan nedenleri ortadan kaldırmamız gerekiyor. İdrar ya da gayıtının cilde temas etmesini önlememiz gerekiyor. Bunun için bariyer kremler kullanabiliriz. Bir diğer e, önlemimiz de beslenmeyi düzenlemek. Diyetisyen ile işbirliğini yaparak risk altında olan hastaların protein ve kalori miktarını arttırmamız gerekir. Bu hastalara A, C ve E vitamini gibi e, kolajen arttıran e, vitaminler verilmesini sağlamamız gerekir. Sürtünme ve yırtılmayı önlemek için hastanın yatağının başucunu otuz dereceden fazla yükseltilmemeli. Hasta yatak içinde hareket ederken trapez kullanılabilir. Yatağın ayak ucuna doğru kaymış olan bir hastayı yatağın başucuna doğru çekerken mutlaka ara çarşaf kullanmamız gerekiyor. Çok yaygın bir şekilde yapıldığı gibi hasta iki kişi tarafından koltuk altlarından yukarı doğru çekilmemelidir. Tedaviye baktığımızda ulusal basınç ülserleri tavsiye paneline göre e, basınç yaraları dört evre şeklinde sınıflandırılmıştır. Birinci evreye baktığımız zaman bu evrede deride basmakla kaybolmayan kızarıklıklar vardır. Deri bütünlüğü bozulmamıştır. Kızarıklık basınç kalktıktan sonra otuz dakikadan fazla kalır. Bu evrede uyarı olarak algılanmalıdır. Genellikle hasta kendiliğinden iyileşir. Gerekli önlemler alınır. Pozisyon, hijyen gibi bariyer kremleri kullanılaraktan tedavisi mümkün olabilir. İkinci evrede ise epidermis ya da dermisin üst tabakasını etkileyecek şekilde kısmi derinlikte doku kaybı mevcuttur. Klinik olarak deride sıyrılma, su toplaması, derin olmayan çukurlar mevcuttur. Tedavide e, yapmamız gereken, tedavide ilk adım yaranın dikkatlice değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü yüzeysel gibi görünen basınç ülserleri üçüncü evre olmuş olabilir. Nedenleri ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yara enfeksiyondan korunmalı. Kendiliğinden ya da e, pansumanlarla iyileşebilecek yaralardır. Üçüncü evrede ise epidermisten başlayıp üst fasyaya kadar uzanan tüm dokuları içeren tam derinlikte doku kaybı ya da nekroz mevcuttur. Kemik, tendon ve eklemlere kadar uzanmaz. Basınç ülseri derin ve çukur şeklindedir. Yara yatağı genellikle ağrısız bir şekildedir. Tedavi olarak üçüncü evrede ise yara dikkatlice değerlendirilir. Nekrotik doku debride edilebilir. Enfeksiyon önlenir. Hastanın protein açısından zengin beslenmesi sağlanır. Bu evredeki yaranın kendiliğinden kapanması aylarca süreceği için genellikle cerrahi müdahale gerektirebilir. Dördüncü evreye baktığımızda üçüncü evrede olduğu gibi tam derinlikte doku kaybı mevcuttur. Doku kaybı nekroz fasyasının altında kemik dokuya, tendon ve eklem kapsülü gibi destekleyici yapılara kadar ilerlemiştir artık. Tedavisi üçüncü de evredeki yaralar gibidir. Ancak kemik dokusuna ulaştığı için e, genellikle debritman ile radikal karardır. Sonuç olarak baktığımızda basınç ülserleri günümüzde hemşirenin mücadele etmesi gereken önemli bir sağlık problemlerinden bir tanesidir. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.